Men sâme min şehrin haram, her kim haram ayda, yani o dört ayın birinde. El hamise vel cum'ate ve sebte. Perşembe, cuma, cumartesi üç gün oruç tutarsa, bak bu haram ay orucudur. Ömer Nasuhi Bilmen'de bile var. İlmihalde nafile oruçlar bahsine bakarsan diyor ki haram ay orucu diyor. Bu hadiste diyor ki haram ayda perşembe, cuma, cumartesi peş peşe. Hangi hafta olursa olsun yani illa dört hafta değil. Bir hafta bile tutsa.
Yani o ay içerisinde bir kez de olsa.
Keteballahu bir kez de olabilir. Ya senede bir kere bir haram ayda tuttu. Keteballahu li ibadeti tis'amiyet sene. Allah ona dokuz yüz sene sıralı ibadet sevabı yazar. Yani bir adam dokuz yüz sene bütün gün oruç tutuyor, akşam sabaha kadar namaz kılıyor. Bu da perşembe, cuma, cumartesi üç gün oruç tutuyor haram ayda. Ama bu haram ay orucu işte. dokuz yüz sene ibadet. E öbür haftada yaparım bin sekiz yüz. Olur, fazla mal göz çıkarmıyor, fazla sevap göz mü çıkarıyor? Fazla gelirse bana verirsin. Yap. Sen yapmaktan bıkmadıkça Allah sevaptan bıkmaz diyor. Fevallahi la yemellullah hatta temellu. Siz yorulmadınız, Allah yorulmaz. Allah'ın sevabı mı eksik? Ne yaparsın? Bir Recep ayında dört tane olsa, dört tane tutarsın. Dokuzdan çarparsın. Hemen dünya hesapları olunca parite marite, euro muro hemen bir vuruyor böyle şeyine çıkarıyor.
Hayır, dört ay var.
Kuruşunu.
on altı hafta yapıyor senede.
E, on altı hafta. Çarp bunu dokuzla. E ben sırf bir ayı çarptım. üç bin altı yüz mü ne? otuz altı mı oluyor? dört kere dokuz.
dört kere dokuz otuz altı oluyor tabii.
üç bin altı yüz sene. Nuh Aleyhisselam'ın ömrü yetmez. Yani peygamberin ameliyle mukayese bakımından söylemiyorum. Ümmet olarak. Yani Nuh Aleyhisselam'ın ümmetinin ömrü yetmez yani. üç bin altı yüz sene ibadet şurada. Bu ayda dört defa Perşembe, Cuma, Cumartesi tutanın sevabı burada. Tabi başka oruçlarının faziletleri de var. Hepsi tek tek yazılmış. Recep'in tümünü de tutmak çok fazileti var. E bir gün tutana şu kadar, iki gün tutana üç gün. Hepsi hakkında hadis var. Çünkü bizim milletimiz e, menfaatte meraklıdır. Yani sevap da menfaat kabilindendir.
Yani insanın fıtratı buna meyilli zaten.
İnsanın fıtratı menfaattir insanları getiren vecde demiş. Cennet vaat etmese Allah kimse etmezdi secde. E, dolayısıyla yani böyle iyi bir şey değil. Biraz kötü işçi gibi durumuna giriyoruz. <laughs> Para alırsak çalışacağız. Para yoksa çalışmayan gibi olmayın diyor hadis-i şerifte.
E, ücret de var gibi gözüküyor.
Ama ücreti de Allah boşuna vaat etmedi. Her pazartesi, perşembe zaten var. Recep-i Şerif'te özellikle on üç, on dört, on beş her ayda var bu. Recep-i Şerif'te özellikle tutulsun. Hoca daha fazla tutmak istiyorum diyen başından üç, sonundan üç tutabilir. Ama şu hadisi şerifi de size söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Men sallâ min şehrin haramin el hamîse vel cumu'ate ve sebte ketebellâhu lehu ibadete seneteyn. Her kim haram ayda, işte bu dört tane haram ay var, en büyükleri Recep-i Şerif. Bu aylarda, özellikle bu aylarda, başka aylarda yok bu. Perşembe, Cuma ve Cumartesi. Üçünü peş peşe tutarsa Allah-u Teala ona iki sene devamlı ibadet yapmış sevabı yazar. Perşembe, Cuma, Cumartesi. Unutmayın bu üç günü peş peşe her hafta yani dört hafta zaten Recep-i Şerif bitene kadar. Sadece bu aya mahsus bu üç gün peş peşe haram ayda. Perşembe, Cuma, Cumartesi. Hoca efendi daha da fazla tutmak istiyorum diyenler bazıları kefarete niyet ediyorlar. Kefarete niyet eden evvelden etmesi lazım. Çünkü altmış gün en az peş peşe olması lazım. Ramazan'a şimdi altmış gün kalmadı. Onun için o birkaç hafta evvel başlayana olurdu. Bundan sonra o kurtarmaz. E ben nafile tutayım, sıralı tutayım, o da iyi değil. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'dan başka sıralı oruç tutmadı. Farz oruç gibi benzemesin, karışmasın diye. Bunda arada birkaç gün tatil yapmak lazım. En fazla tutsan yirmi gün, yirmi beş gün tut ama birkaç gün yani tatil yapmak lazım. Sünnet yerini bulsun diye. Bu mübarek ayda zaten on beş gün orucu olana Rabbimiz ne buyuruyor? Defteri amalin tertemiz oldu, sana yeni bir defter açıyoruz buyuruyor. Bunun fazileti hakkında bir gün oruç tutan, iki gün, üç gün, dört gün sıralı hadisler var. Ben o hadisleri şimdi bu tefsirde değil, başka bir tefsirdedir. Onları inşallah Perşembe gecesi, Kandil Şerif gecesi şey yapacağım, niyet ettim, söz verdim. Bu tefsirde yok. Kafamda da hepsi kalmıyor tabii. Çünkü on beşin ayrı ayrı şeyi var. Faziletleri. Bunları yapalım arkadaşlar. Sıhhati olmayan, tabi hasta olan midesinden, şurasından, burasından Allah zorluyor. Nafile bunlar yapar. Ama ya Rabbi ben sağlam olsam yapardım da niyet ediyorum yapamıyorum dersin. Müminin niyeti yapmasından daha hayırlıdır. Niyetül mümini hayrun min ameli. Manisi olup yapamayanlar yapmıştan iyi. İzâ meridal abdu ev sâfera kütibe lehu mâ kâne ya'melu sahîhan ev mukîmâ. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kul hasta olduğu zaman veya yolculuğa çıktığı zaman sağlamken veya evindeyken yaptığı ibadetleri yapamaz tabii ki. Hastayken, yoldayken yapamaz. Sağlamken veya evindeyken ne yapıyorduysa aynı yazılır defterine. E böyle sen iyiliksever bir Allah nerede bulacaksın ya? Yapamıyorsun, yapıyormuş gibi yazıyor. Ölüyorsun kabrinde yine bitirmiyor ecrin. Melekler diyorlar ki ya Rabbi, sağında solunda duran melekler diyorlar ki bu adam nasıl olsa vefat etti. Artık bu ne sevap yapabilir ne günah yapabilir. Bizim nöbetimiz bitti. Sen bize müsaade et, göklere çıkalım. Orada sana devamlı ibadet yapan meleklerle biz de ibadetine doyalım. Biz ibadete doyamadık. Bunun peşine takıldık, uğraşıyorum bundan. Bu da gitti, iş bitti.
Rabbimiz buyurur ki hayır, siz şimdi o kulumun kabrinin başına gidin, orada görev tutacaksınız. Onun mezarının başında, onun hali hayatında, sıhhatinde yaptığı ibadetleri devamla yapacaksınız, sevabını da onun defterine yazacaksınız. Onun için Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum ecrun gayru memnûn. Sadakallah. İman edip ameli salih işleyenlere bitmez tükenmez mükafatlar var. Nasıl bitmez? Adam altmış sene yaşadı öldü. Bitmez diyor Allah. Neden? Kıyamet sabahına kadar yaptıkların defterine yazılacak. Ya kafanı çalıştır ya. Uyanık ol. Karlı yatırım yap. İyi şirketlere üye ol. Batırma canını cehenneme. Bu amelleri yap. Öldükten sonra da yazılsın. Ya. İnsan öldüğü zaman bütün ameller kesilir. İzâ mâtel insân inkatâ amel illâ min selâs. Üç şeyden kesilmez. Sadakatin cariye. Sadaka verdi, mesela cami yaptırdı, çeşme yaptırdı, köprü yaptırdı. Devam edelim, medrese yaptırdı, tekke yaptırdı, hamam yaptırdı, misafirhane yaptırdı. Osmanlılar ne kadar bırakmışlar böyle eserler. İstanbul'un yarıdan fazlası vakıf. Allah'ım. Yarıdan fazlası vakıf, hep işgal etmişler. Vakıf yerlerinde içki içiriyorlar, kumar oynattırıyorlar. Medreselerde turistlere fuhuş yaptırıyorlar ya. Medrese ya, vakıf. Allah Allah. Adamlar sadakayı cariye, tabi onların sevabı devam ediyor da günahı bunlara. Onların sevabı devam ediyor. Onları o niyetle bırakmış. Çocuğuna bırakmamış, adam Allah'a bırakmış. Bütün Müslümanlara bırakmış mesela. Ev ilmin yuntefa'u bihi. Yahut kitap yazmış, vaaz yapmış. Onlar o öldükten sonra da okunmuş, anlatılmış, millet amel etmiş. Evveledin salihin yed'u leh. Yahut da iyi bir evlat bırakmış, arkasından çocuğu ona namaz kılıp dua yapmış. Bunlar kalır arkadaşlar. Ölmeden yapalım ki öldükten sonra Rabbimiz aynen yazsın. فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Sakın bu aylarda kendinize zulmetmeyin. Hemen Allah'a tevbe edelim arkadaşlar. Hemen ya. Ne günahımız varsa dönelim bu mübarek gecede. Tevbe-i nasuh üzere. Bir daha dönmemek üzere. Ne gibi? İneğin memesinden çıkan süt diyor tekrar geri dönemeyeceği gibi. Tefsirde öyle diyor. Ama ne misal. Öyle tevbe yapın. Allah tevbe bekliyor bizden arkadaşlar.